Serginin ismi It Ortada. Sergide genelde benim kendi sanat pratiğimde de kullandığım oyun kavramı ve teması diyebilirim. Temasına odaklanıyoruz. Burada oyunda ebe olma ve ebe olmanın güç dinamikleri üzerine odaklanarak serginin ismini seçtik. It aslında İngilizce'de ebe anlamına geliyor. İşte bu saklambaçtaki ya da yakar toptaki ebe gibi. Ortada da bu serginin Türkçe ismi. Sergi hem Almanya hem Türkiye arasında olduğu için iki isimle yapmayı tercih ettik. Ama Türkçe isminde ebeye yönelmedik. Ozan Ünlükoç'la birlikte karar verdik bu ismi, serginin küratörü. Çok da açıktan hani kör göze parmak olsun istemedik. O yüzden daha ortada olma, ebedense ortada olma kavramına, durumuna yönelmek istedik. Serginin ismini böyle açıklayabilirim. Serginin geneli çok kişisel bir yerden daha kamusal bir dinamiğe, daha kolektif bir deneyime doğru ilerliyor. Hem Ozan'ın hem benim başka zamanlarda ve ayrı kontekstlerde yaşadığımız benzer deneyimlerden yola çıkarak yaptık. Sosyal ilişkilerde, daha doğrusu romantik ve sosyal ya da nasıl söyleyeyim, kişisel ve kamusal ilişkilerde ki ayrımcılık dinamikleri üzerine odaklandık. Genel anlamda bu Paulo Freire'nin Ezilenlerin Pedagojisi adlı kitabından esinlendik ve yani kitabın kendisini illüstre etmedik ama kitabın kendisini ve geçen konuşmanın aslında bir kısmını serginin kamusal strüktürünü güçlendirmek için kullandık. Sergide bu ezilen ve ezenin arasındaki döngüsel dinamiği tartışıyoruz genel anlamda. Yani bu rollerin sürekli değişebilir olduğunu, ezilen olurken ezen de olabileceğimizi konuşuyoruz. Ve aslında sorduğumuz soru da eşitlik mi istiyoruz yoksa ayrıcalıklarımızı elimize tutmak mı istiyoruz? Tabii işlerin hiçbirinde bu soruya direkt cevap vermiyoruz biz. Daha çok bu ezen ezilen loop'unun ya da döngüsünü içine nasıl girdiğimizi ve bu döngüyü sağlayan kimlikler üzerine, yani roller üzerine konuşuyoruz, tartışıyoruz. Sergi aslında iki aşamalı oluşuyor. Genelde endüstriyel materyaller kullanıyorum sergide ve bu endüstriyel materyallerin arkasına da yani içinden ve arkasından, bu formların içinden ya da arkasından diyebilirim, benim video performanslarımı izleyebiliyorsunuz. Bu benim genel sergi sanat pratiğimin kendisi, yani benim estetik rejimim.
Genelde hazır ya da endüstriyel malzemelerle yarattığım bir, nasıl diyeyim, bir perdenin, bir maskenin arkasına odaklandığım kırılganlıkları ya kolektif ve kişisel kırılganlıkları gizliyorum. Bu bazen video performans olabiliyor, bazen katılımcı objenin kendisi olabiliyor. Yani izleyici objeyi kullanırken ya da işin parçası olurken bir kırılganlık durumu yaratabiliyor. Bunlarla karşılaşacaksınız. Bir tane kamusal alanda işimiz var. Onun dışında sergide ikinci aşama olarak gördüğümüz bir metal obje var. Bu çocuk oyuncaklarına, bebek oyuncaklarına referans veren bir metal obje. Ve onun içine bu küp bir obje ve üzerinde gene kare delikler var. Onun içine bir üçgen prizmayı sokmaya çalışıyoruz ama girmiyor. Sergiye devam ettiğimizde, içeriye girdiğimizde benim bir otoportremle karşılaşıyor izleyici. Bu sergi üretim sürecinde yaşadığım deneyimlerden yola çıkarak ve birazcık sadece kendime odaklandığım bir iş oldu. Çünkü sergiyi kamusallaştırırken aslında ben yani bu işin üretimde yer alan sanatçı olarak kaybolduğumu hissettim. Yani Ozan'la birlikte bunun kanısına vardık ve bunu öne çıkarmak istedik. Serginin devamında konsollar var. Yani izleyicinin parçası olduğu ve oynayabildiği bu arcade oyun konsollarına referans veren bir takım konsollar var ve oradan benim video performanslarımı izleyebiliyoruz.